İskenderun İlçe Emniyet Müdürü Nevzat Güneş, Özçelik İş Sendikası'nı ziyaret ederek yeni binayı gezdi, hayırlı olsun dileklerini iletti. Özçelik İş Sendikası İskenderun Şube Başkanı ve Hak İş Hatay İl Başkanı Mehmet Güngör ve Yönetim Kurulu tarafından ağırlanan Emniyet Müdürü Nevzat Güneş, kentte huzur ve güven ortamının sağlanmasında bölgenin en büyük sivil toplum kuruluşlarından Özçelik İş Sendikası'nın da sorumluluklarını yerine getirdiğini ifade ederek Başkan Güngör ve Yönetim Kurulu'na teşekkür etti. Özçelik İş Sendikası İskenderun Şube Başkanı ve Hak İş Hatay İl Başkanı Mehmet Güngör de Emniyet Müdürü Nevzat Güneş'i yaptığı başarılı operasyonlar, halkın huzur ve güvenliğinin sağlanmasında attığı önemli adımlardan dolayı tebrik etti.
Biz değerli müdürüm sabahleyin aradığında ben Berat abi dedim, ne randevusunu içimden yani. Bizim için e, ilk geldiği günden bu yana biz onu kardeş olarak gördük.
Allah
Allah razı olsun. Birlikte hareket ediyoruz. Ee, öncelikle biz özür diliyoruz. Biz aslında biraz yoğunluk vardı. Bir de bu pandemi sürecinde geçen günkü olaydan sonra hem geçmiş olsun hem tebrik. Her ne kadar telefonda konuşsak da sosyal medyada e, başarınızı kutlasak da ama yüz yüze olmak, insanı muhabbet etmek arzuluyor. Ee, İnşallah böyle bir daha İskenderun böyle bir olayla yaşamaz.
İnşallah. İnşallah.
Rabbim devletimize, milletimize, güvenlik kuvvetlerimize asla zeval vermesin.
Amin.
Tırnağına leke getirmesin diyoruz.
Amin.
Değerli müdürüm, işte burada daha önce de sizinle konuştuğumuzda burayı yaklaşık yedi ay gibi bir sürede bitirdik. Bizim daha önceki yerimiz de burasıydı. Siz o zamanlar tabii bilmiyorsunuz. Ee, arsamız kendi üzerimizde yaklaşık altı yüz metrekare arsamız vardı. Tamamını kullanaraktan iki bin beş yüz metrekare bir inşaat alanına böyle bir eser, şaheser diyorum. Hatta espri yaptım. Müdürümüz bizi ilk gördüğünde dedim, e, o şeye, öbür tarafa gittiğimizde de uyuşturucu yeri gibi, affedersin, bir apartmanın içinden öyle geçmiş. Koca Hak İş, koca Özçelik İş Sendikası'nın on bin üyesi olan bir yere şuna bak demiştir diye içimden geçirmişimdir. Ama e, ben arkadaşlarıma da söyledim. İlk gün orası da bizim yerimiz. Biz orada oturmasaydık belki buraya yapılmazdı. Bir kiraya alışsak bir yere, buraya sekiz dokuz trilyon, yedi trilyon neyse ben çok bilmiyorum maliyeti de bir para verilmezdi. E, dün Gazeteciler Cemiyeti, gazeteciler, bütün İskenderun gazetecileri de, Sayın Vekilim de buradaydı, Sayın Belediye Başkanım da buradaydı. Ee, ben bütün herkese diyorum ki bu bir kişilerin malı değil, bir kurumun malı. Özçelik Sendikası bu İskenderun'da özdeşleşmiş bir yer. Kurumumuzu istediğiniz gibi kullanabilirsiniz, ziyaretler yapabilirsiniz, işte yukarı konferans salonumuzu, toplantı salonumuzu kullanabilirsiniz diyorum. Kaldı ki İskenderun'un e, en az yüzde otuz, yüzde kırkı İskenderun emekli. E sonuçta onların aidatıyla yapılmış burası. Benim buranın malı değil. Onlara da e, bu kurumu açmamız lazımdı. Ben mutluyum, e, gururluyum, onu söyleyeyim en azından. Böyle bir bina bizim dönemimizde yapıldığı için başta genel başkanım olmak üzere bütün emeği geçenlere, bütün arkadaşlarıma, şube yönetimine teşekkür ediyorum. Sizleri de tekrar aramızda görmekten çok